Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. E, diskriminant kavramından bahsetmiştik. Şimdi bununla alakalı e, bazı örnekler çözelim. Konuyu biraz daha pekiştirelim. Birinci örneğimiz şöyle. X üzeri n artı beş eksi n artı dört çarpı x eksi bir eşit sıfır denklemi ikinci dereceden bir denklem olduğuna göre diskriminantı kaçtır diye soruluyor. Şimdi bu denklem ikinci dereceden bir denklem. Ee, öncelikle bir toparlayıp n harfinin ne olduğunu bulmalıyız. Şimdi madem ki ikinci dereceden bir denklem, şimdi burada x üzeri bir var. Buraya bir şey yapamayız. Ama burada x üzeri n artı beş ikinci dereceden denklem olabilmesi için bu n artı beşin iki olacağını söyleyebiliriz. Yani n artı beş eşittir iki olmalı. Dolayısıyla n beşi karşı tarafa yolladık. iki eksi beşten n'yi buradan arkadaşlar eksi üç buluruz. N'nin değeri eksi üç. O halde n'nin değerini yerine yazalım ve denklemimizi tam olarak bulalım. X üzeri bakın n yerine eksi üç yazıyorum. Artı beşten ne oluyor? iki oluyor ve ikinci dereceden denklem geliyor. Eksi. Şimdi şurada işlemi burada halledelim. E, n'nin değeri eksi üçtü. Parantez içerisinde eksi üç artı dörtten ne oldu? bir oldu. Bir etkisiz eleman yani şurası bir oluyor. bir çarpı x nedir? X'tir. Bir de eksi var. Eksi x oldu burası. Sabitimiz de eksi bir eşittir sıfır. İşte ikinci dereceden denklemi ne yaptık? Elde ettik arkadaşlar. Ne isteniyor bizden? Diskriminant yani delta isteniyor. Delta formülümüzde neydi? B kare eksi dört A C. Şimdi B nedir? A nedir? C nedir? Bir görelim denklem üzerinde. X karenin katsayısı gizli bir bir var. Bu nedir arkadaşlar? A'dır. Ee, X'in katsayısı gizli bir eksi birimiz var burada. Eksi bir çarpanı var. İşte şurası komple işaretiyle beraber B'dir. Yine sabit terim dediğimiz x'in olmadığı terim yani eksi bir C'ye eşittir arkadaşlar burada. Bu değerleri yerine yazarsak delta eşittir. B dediğimiz eksi bir, eksi birin karesi eksi dört çarpı A dediğimiz ifade bir çarpı C dediğimiz ifade yine eksi bir. Delta eşittir arkadaşlar buradan. Eksi birin karesi artı bir. Eksi dört bir ve eksi birin çarpımı artı dörde eşittir. Dolayısıyla bir artı dörtten deltayı beş buluruz. Cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. Hemen diğer örneğimizi ilerletelim. Bakıyorum x kare eksi iki x eksi bir eşittir sıfır denklemi bir kökü aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi bakın ifadeye baktığınız zaman çarpanları ayırma işlemini yapamıyoruz. Belki ekleme çıkarma yöntemiyle çarpanlarını ayrılabilir ama biz delta'dan bulalım. Delta yardımıyla bulalım daha doğrusu. Delta dediğimiz ifade eşittir. Delta eşittir. X karenin katsayısı bir burada. X'in katsayısı eksi iki. C burada bakınız eksi bir oluyor. O halde b kare yani eksi ikinin karesi Eksi dört çarpı a yani bir çarpı c yani eksi bir deyip delta'yı buradan bulalım arkadaşlar. Eksi ikinin karesini yazmayı unuttuk. Eksi ikinin karesi artı dört yapar. Eksi bir ile dördün çarpımı eksi dört yapar şu anda. Eksi dört eksi bir daha. Bırakın burası ne oldu? Artı dört oldu. Dolayısıyla deltamız ne geldi arkadaşlar? Buradan sekiz geldi. Şimdi ikinci dereceden denklemin deltasını buldum. sekiz. Kök arıyoruz. Şimdi kök formülünü bir hatırlayalım. Şuydu. Bir önceki dersimizde ifade etmiştik. X bir eşittir. Eksi ile başlıyordum. Eksi b artı kök içerisinde delta bölü iki a. Birincisi buydu. İkincisi de neydi arkadaşlar? Bunun eksili kısmıydı. Yani eksi b eksi kök delta bölü iki a. Şuna bir bakalım. De değerlerini yazalım yine arkadaşlar. Eksiyle başlıyorum. B dediğimiz ifade neydi? X'in katsayısı ne? Eksi iki. Parantez kullanımı mutlaka. Artı kök içerisine delta. Delta dediğimiz sayıda ne bulmuştuk? sekiz bulmuştuk. Bölü iki çarpı a dediğimiz ifade neye eşit yine? bire eşit buradan. Eşittir diyoruz arkadaşlar. Eksi eksi artı iki yapıyor bakın burası. Artı. Şimdi kök sekize gelelim. Kök sekizin değeri arkadaşlar iki kök ikiye eşittir. Ee, yerine yazıyoruz iki kök ikiyi. Bölü paydamız yine iki çarpı birden iki geldi. Şurayı da yine bir toparlayalım. Eşittir. Ee, yukarıda bakınız pay kısmında ikiler ortak. Ortak parantezi alabilirim. iki ortak parantezini aldım. Bu gidince burada bir kalıyor. Artı buradaki iki gidiyor burada. Kök iki kalıyor. Bölü iki. Şimdi buradaki iki ile ikiyi sadeleştirebiliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar eşittir. Ee, ne kaldı sağ ikiler sadeleşince? bir artı kök iki kaldı. Köklerden biri bu. Diğeri de dediğim gibi eksi. Ama şıklara baktığım zaman zaten e, bu bulduğumuz birinci kök şıklarda mevcut. bir artı kök iki olarak da hemen C şıkkını işaretleyebiliriz. Ha, diğeri sorulursa aslında işler kolay. Bakınız e, bir kökü bir artı kök iki bulduysak diğer kök için hemen şunu ifade edebilirsiniz. bir eksi, çünkü eksilisi olacak. bir eksi kök iki olarak diğer kökü ifade edebiliriz hemen. Ama bulduğumuz zaten C şıkkında mevcuttu. Cevabımız Ceyhan olacak. Hemen diğer örneğimize geçiyorum. Bakalım. iki x kare eksi dört x artı a artı bir eşit sıfır denkleminin birbirinden farklı iki reel kökü olduğuna göre. Şimdi burada duralım. Delta ile alakalı üç tane yorumumuz vardı. Hatırlayalım. Delta sıfırdan büyükse birbirinden farklı iki tane reel kök var demiştik. Bu birinci durumdu. İkinci durum delta eşit sıfırsa birbirine eşit iki tane kök var demiştik. Birbirine eşitli kökler. Üçüncü durumumuz da şuydu. Delta küçük sıfırsa kök yok demiştik.
Bu üç tane durumu dediğim gibi bileceğiz. Şimdi bakıyorum birbirinden farklı iki reel kökü olduğuna göre. İşte buradan anlamamız gereken ne arkadaşlar? Birinci durum. Yani bu görmüş olduğunuz ikinci dereceden denklemin deltası sıfırdan büyük. Bunu anlayacağız. Bizden istenen ne? A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bizden istenen bu. O halde hemen delta büyük sıfırdan e, yazalım, delta'nın değerini bir bulalım arkadaşlar. E, B kare eksi dört A C. Bunu sürekli vurguluyorum. Bakınız B dediğimiz ifade x'in katsayısıdır. Gösterelim yine. X'in katsayısı eksi dörttür burada. A dediğimiz x karenin katsayısıdır. Bakın burada nedir A? ikiye eşittir. C dediğimiz ifade sabit terimdir. Yani x'in olmadığı terimdir. Komple bakınız burada A artı bir olarak ifade edilmiş. Dolayısıyla C A artı bire eşittir. Hemen delta'da yerlerine yazalım bu verilenleri. B kare yani eksi dördün karesi eksi dört çarpı A dediğim ifade ne? iki çarpı C dediğim ifade A artı bir olarak verilmiş. Bunun ne olması gerekiyor arkadaşlar? Sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yapalım işlemimizi. Eksi dördün karesi on altı artı on altı. Eksi dört ile ikinin çarpımı eksi sekiz yapıyor. Yazayım hatta eksi sekiz A artı bir büyük sıfır oldu. Ee, şurayı dağıtalım. İçeri dağıtalım. Şu kısmı içeri dağıtalım. on altı eksi sekiz A eksi ile A'nın çarpımı eksi sekiz A. Eksi sekiz artı birin çarpımı eksi sekiz büyük sıfır oldu. on altıdan sekiz çıkarılıyor. sekiz kalıyor. Bakın eksi sekiz A'yı karşı tarafa yollayalım. Böylelikle eksiden kurtulmuş oluruz. Eşitsizliklerde de eşitlikte olduğu gibi karşı tarafa yolladığımız zaman işaret değişiyor. Eksi sekiz A karşı tarafa artı sekiz A olarak gidiyor. Artı sekiz A oldu. Her iki tarafı da sekize bölerek arkadaşlar, ki pozitif bir sayıya böldüğümüz zaman eşitsizlikte herhangi bir değişiklik olmuyor. sekizde sekiz sadeleşir bir olur burası. Büyüktür. Buradaki sekizde buradaki sekizi sadeleştiririm. A olur. Bir büyük A geldi. Veyahut da olaya şöyle yaklaşalım. A küçük bir. Aynı şeyler. bir A'dan büyük veya A birden küçük. Biz ne arıyoruz? A'nın en büyük tam sayı değerini arıyoruz. birden küçük olacak ve en büyük olacak. Şıklara baktığımız zaman da zaten sıfırı görüyorsunuz arkadaşlar. birden küçük en büyük A değeri nedir? sıfırdır diyoruz. Bir diğer örneğimiz üç x kare artı ax eksi a eşit sıfır denkleminin birbirine eşit, parantez içerisinde bakın çakışık olduğu ifade edilmiş, iki kökü olduğuna göre birbirine eşit iki tane kök var. Anlamamız gereken nedir arkadaşlar? Delta'nın sıfıra eşit olduğu. Hemen bu aklımıza gelecek. E, A yerine yazılabilecek değerlerin kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Delta madem ki sıfıra eşit, hemen buradan delta'yı hesaplayalım arkadaşlar.
E, delta eşittir. Yine bakın e, A dediğimiz ifade x karenin katsayısıdır. Şurası A'dır. B dediğimiz ifade x'in katsayısıdır. İşaretiyle beraber artıdır. Bakın burada B A'ya karşılık geliyor. Harflendirmeler bizim kafamızı karıştırmasın. Yani formüldeki yani de, e, delta formülündeki b kare eksi dört A C ifadesinde B neydi? X'in katsayısı A, x karenin katsayısı C, sabit terim, x'in olmadığı terimdi. Yani burada da eksi A neye karşılık arkadaşlar? C'ye karşılık geliyor. Delta b kare eksi dört A C hemen yazalım. B neydi arkadaşlar? A idi burada. A'nın karesi. Eksi dört çarpı A dediğim bakın x karenin katsayısı ne? üç çarpı C dediğimiz ifade eksi A. Parantez kullanın mutlaka. Eşittir deltamız neye? Sıfıra. Hemen hesaplayalım. Burası A kare. Eksi dört ile üçün çarpımı eksi on iki. Eksi A ile çarparız. Artı on iki A olur. Eşittir sıfır. E, A'nın değerini arıyoruz. E, burada ortak parantezi alma işlemi gerçekleştirelim. A ortak parantezini aldığımız zaman e, iki tane A var. Bir tanesi dışarı çıktı parantezin dışarısına. Bir tanesi içeride kaldı. Artı buradaki A gidiyor. Parantezin içerisinde on iki kalıyor burada. Eşittir sıfır. A çarpı A artı on iki eşittir sıfır oldu. Her bir çarpanın sıfır olması demek bu. Dolayısıyla A'nın değeri ya sıfırdır ya da buradan A artı on iki sıfırdan A'nın değeri eksi on ikidir. A'nın iki tane değeri olur. Artı e, eksi on ikiye sıfırdır. E, ne arıyorduk? Çözüm kümesini arıyorduk. Çözüm kümesi sıfır ve eksi on ikiden oluşuyor. Bunu bak, e, şıklara baktığımız zaman da sağlayan e, B şıkkı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir sonraki örneğime geçiyorum. X kare artı bx artı c eşit sıfır denkleminin köklerinin gerçel olmaması için. Burada yine altını çizelim bu ifadenin. Köklerinin gerçel olmaması. Şimdi gerçel demek reel deme, demektir aynı zamanda. E, veyahut da gerçek olarak da kullanılıyor bu. Gerçek, reel, gerçel bunlar aynı ifadedir. E, ger-, e, reel olmaması için yani köklerin aslında olmamasından bahsediyor. E, reel kökün olmamasından bahsediliyor ki reel kökün olmaması demek delta'nın sıfırdan küçük olması demektir. Bunu anlamamız gerekiyor buradaki ifadeden. Delta sıfırdan küçük olmalı. Çünkü neydi? Delta küçük sıfırsa reel kök yok idi. Biz de ne arıyoruz zaten? E, gerçel olmamasını yani reel kökün olmamasını arıyoruz. Delta sıfırdan küçük. B ile C arasındaki bağlantı nedir diye soruluyor. Hemen yine delta'yı hesaplayalım. Deltamız eşittir. E, bakın sürekli vurguluyorum. E, formülde b kare eksi dört A C ifadesinde B dediğimiz bakın x'in katsayısıdır. Burada bakın x'in katsayısı nedir? iki b'dir. Burası b'yi temsil ediyor aslında. A dediğimiz ifade x karenin katsayısı, gizli bir bir var burada. Burası bakın a'yı temsil ediyor. C dediğimiz ifadeyi c olarak vermişler zaten. Aynı şekilde ifade etmişler.
Evet, formülde b kare eksi dört A C'de gidelim yerlerine yazalım. B kare neydi? B neydi arkadaşlar? iki b'ydi bu sefer. iki b'nin karesi eksi dört çarpı A dediğimiz ifade ne? X karenin katsayısı yani bir çarpı C dediğimiz ifadeyi zaten C olarak almışız. Nedir arkadaşlar bu? Sıfırdan küçüktür. iki b'nin karesini alalım. Ee, bakın iki çarpı b var. Ayrı ayrı. ikinin de karesi alınır. B'nin de karesi alınır. ikinin karesi dörttür. B'nin karesi b karedir. Yani buradaki ifade dört b kare olur. Buradaki ifademizde eksi dört ile birin çarpımı eksi dört c ile çarptım. Eksi dört c küçük sıfır oldu. Eksiyi karşı tarafa yolluyoruz arkadaşlar buradan. dört b kare dursun burada. dört b kare küçüktür. Eksi dört c karşı tarafa artı dört c olarak gitti. Yine her iki tarafı dörde bölerek dörtleri sadeleştirebiliriz. Ee, burada ne kaldı arkadaşlar? B kare kaldı. Küçüktür. Burada ne kaldı? C kaldı. B kare küçüktür C ifadesini elde ettik. Biz de zaten B ile C arasındaki bağlantıyı arıyorduk. Bağıntıyı arıyorduk. B kare C'den küçükmüş. Şıklara baktığımız zaman da zaten E şıkkında B karenin C'den küçük olduğu ifade edilmiş. Cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden bir diğer soruya geçiş yapıyorum. X kare eksi parantez içerisinde bir eksi a çarpı x artı bir eşittir sıfır. Denkleminin kökleri reel olduğuna göre. Şimdi kökler varmış ve reelmiş. Yalnız burada e, biraz duralım. Şimdi kökler var ve reel demiş. Ama burada köklerin birbirinden farklı olduğu söylenmemiş. Bakın burası önemli. Ee, güzel bir soru. Köklerin varlığından bahsedilmiş. Tamam, köklerimiz var. Fakat birbirinden farklı olduğu denmemiş. Şimdi bununla alakalı iki durumumuz vardı aslında. Şimdi kökler e, var ve birbirinden farklıysa delta sıfırdan büyüktü. Kökler var ve birbirinden farklıysa delta sıfırdan büyüktü. Kökler var ve birbirine eşitse delta eşit sıfırdı. Şimdi burada dediğim gibi birbirinden farklı olduğu ifade edilmemiş. O yüzden bu ikisini de ne yapmak zorundayım? Düşünmek zorundayım. Yani delta'nın sıfırdan büyük ve delta'nın sıfıra eşit olduğunu söyleyebilirim. O halde bu ikisini beraber birleştirdiğimiz zaman aslında nedir? Delta sıfırdan büyük eşittir. Bu geliyor ikisini beraber birleştirdiğimiz zaman. Delta sıfırdan büyük eşit. Biz hemen yine delta'yı bulalım arkadaşlar. Delta eşittir b kare eksi dört A C. Yine gösterelim. B dediğimiz ifade x'in katsayısı. Burası B. A dediğimiz x karenin katsayısı, gizli bir bir çarpanımız var. Burası A. C dediğimiz ifade sabit terim. Burası C. B kare. Şimdi B'nin karesini aldığımız zaman bir kere buradaki eksi artıya dönüşecek. Onu yazmayalım. Değil mi? B kare, yani şuranın karesini aldığımız zaman arkadaşlar bu eksi artıya dönüşecek zaten. Şuradaki parantez, yani bir eksi a'nın karesini bir yazalım. Birazdan e, açarız. İhtiyaç duyarsak açarız. E, B kare ifadesi bu. Eksi dört çarpı a dediğimiz ifade bir çarpı c dediğimiz ifade bir. Ne olacak arkadaşlar bu? Sıfırdan büyük veya eşit olacak.
Şimdi gelelim buradaki duruma. E, bence açmayalım. E, bir eksi a'nın karesi dursun. bir eksi a'nın karesi şu kısım eksi dört ile buranın çarpımı burası eksi dört yapıyor. Karşı tarafa yolluyorum, artı dört oluyor. Ee, büyük eşit dört oldu şu anda. bir eksi a'nın karesi büyük eşit dört oldu. Şimdi normalde buradaki işleme bakarak a'yı bulabiliriz ama e, köklü ifadeden ve mutlak değerden yararlanarak e, a'nın aralığını tespit edebiliriz. Ama hiç uzatmaya gerek yok işlemi bence. Biz ne arıyoruz? A yerine yazılabilecek en büyük negatif tam sayı değerini arıyoruz. Şıklardan yararlanabiliriz esasında. Şimdi A yerine yazılabilecek en büyük negatif. Zaten şıklarda da bütün şıklar negatif. Ee, en büyük olan da eksi bir. Bir deneyelim bakalım. Ne yapacağım? Eksi biri gideceğim. Şuradaki eşitsizlikle yerine yazacağım. Sağlayıp sağlamadığını kontrol edeceğim. Sağlıyorsa cevap budur diyeceğim. Şimdi bir eksi A yerine bakın ne yazıyorum? Eksi bir yazıyorum. Eksi bir karesi büyük eşittir dört. Hemen bakalım şu parantezin içerisine. Ee, içerideki parantezde parantez açıldığında eksi ile eksi ne yapılıyor? Çarpılıyor. Burası ne oluyor arkadaşlar? Artı oluyor. Yani bir artı bir oluyor şurası. Karesi büyük eşittir dört. Ve bir artı bir iki, karesi nedir arkadaşlar? dörttür. dört büyük eşittir dört. Evet, bu eşitsizliği sağlıyor mu? Sağlıyor. dört dörtten, e, dörde eşit oluyor. Çünkü eşitlik de söz konusu olduğundan dolayı bu eşitsizlik ne yapmış oluyor? Sağlanmış oluyor. Yani A yerine eksi bir yazabiliyoruz arkadaşlar. Ve en büyük negatif tam sayı değerini arıyordum. En büyük negatif tam sayı eksi birdir diyebiliyoruz arkadaşlar.